Herkese merhaba. Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda yapılan CanAtalay oturumunda kavga çıktı. Türkiye İşçi Partisi Milletvekili Ahmetşık konuşma yaptığı sırada AK Partili Vekil Alpay Özalan kendisine yumrukla saldırdı. İşte arbede çıktı. Yaralanan başka vekiller de oldu. Bayağı kanlı bir saldırı oldu. Şimdi olay sonrası Alpay Özalan'a ne gibi ceza verilecek diye beklerken şöyle bir haber okudum. Kavgaya karışan Alpay Özalan ve Ahmet Şık'a kınama cezası verilmiştir haberini gördüm. Şimdi gerçekten şunu anlamadım. Kavgaya karışan ne demek? Şimdi bir insan geliyor size yumrukla saldırıyor. Siz de ona karşılık veriyorsunuz ve kavgaya karışmış mı oluyorsunuz? Karışmamak için bir şey yapmamak mı gerekiyordu? Yani burada e, kavgayı başlatan, yumrukla saldıran kişinin daha farklı bir ceza alması gerekmez miydi? Hakikaten bu e, benim için cevapsız bir soru oldu. Şimdi sonrasında sosyal medyaya bakıyorum ve hayret ediyorum. Aklı başında gerçekten makul arkadaşların paylaşımlarını görünce. Şimdi diyorlar ki işte Ahmet Şık'ın suçu yok muydu? Konuşması şöyleydi, böyleydi. Ya tamam, Ahmet Şık'ın konuşması e, hoş değildi. İfadeleri de çirkindi. Fakat bu sebep midir arkadaşlar şiddet için? Yani meclis kutsal bir örnek olması gereken bir yer değil midir? Ee, onun sözleri öyleyse siz de ona karşılık verirsiniz. Meclis bunun için <laughs> değil midir? Ne, nasıl bir meclis e, hayal ediyordunuz bilmiyorum. Yani her ay böyle bir olayla mı karşılaşacağız? Geçtiğimiz ayda AK Parti Trabzon Milletvekili Adil Karaismailoğlu, DEM Partili vekili Ali Bozan'a yumruk atmıştı. Sonrasında işte keşke olmamas, keşke olmasaydı ama işte herkesin bir sabrı vardır, herkese anladığı dilden konuşmak gerekir gibi açıklama yapmıştı. Yani bu yumruk ve açıklama da gerçekten e, siyasetin doğasında var diye mi düşünüyorsunuz? Yani böyle davranarak e, tabandaki AK Partililere sizin de canınızı sıkan birisi olursa, sabrınızı zorlayan birisi olursa yumruk atabilirsiniz, saldırabilirsiniz. E, neticede aynı cezaya tabi olursunuz mesajı verdiğinizin farkında değil misiniz? E, lütfen artık yani aklımızı başımıza toplamamız lazım. Toplum gergin. Bakın belki sizler e, çok halkın içinde değilsiniz ama halkın içinde olan biri olarak söylüyorum. Son aylarda yaşadığım gerginlik olayları çok fazla. Bir dükkana giriyorum, kocaman tabela asmış, bildiğim tanıdığım esnaf, burada siyaset konuşmayın diye. Sebebini soruyorum. Her gün bir kavga çıkıyor, baş edemiyorum diyor. Diğer esnafa giriyorum, işte son ses müzik açmış. İşte artık ben haber kanalı açmıyorum. Çünkü haber kanalı açınca insanlar burada birbiriyle kavga ediyorlar. Ben de esnaf olarak zor durumda kalıyorum diyor. Belediye otobüsüne biniyorum. Otobüste başka bir kavga. Lütfen yani bu e, yapılanlar ve davranışlar e, toplumu çok kötü bir ortama doğru sürüklüyor ve bundan da en çok etkilenecek olan yine bizleriz. E, lütfen artık dikkat edelim. Yani bu böyle olmaz.